Hepinize selam dostlar. Nasılsınız? Ben iyiyim. Ee, bugün yine bir Fortnite videosundan da selamlar. Ee, arkadaşlar bugün e, yeni çıkan e, o Buga paketini aldım. Ya bakın şu kazmayı da aldım. Şu kazmayı zaten herkes istiyordu. Ben de alayım dedim. Ben de arkadaşlar paketini aldım. Yani daha mantıklı oldu. Bir de kılıcını çok sevmediğim için şu kazmasını kazmayı ayrı olarak bin iki yüz papel aldım ama gerçekten çok güzel bir kazma. Herkes istiyordu. Ben de istiyordum. Şimdi o yeni çıkan e, F N Ş'nin Pro e, şeyini oynayacağız. E, oyununu oynayacağız. Güzel olacak açıkçası. Ben çok sevdiğim bir harita oldu açıkçası. E, yakın zamanda e, Crosshair yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Crosshair e, V iki e, onun da belki tanıtımı gelir. Bu, bu adam ben dalga geçmeye çalışıyor. Şu kazma arkadaşlar ben çok sevdiğim bir kazma oldu. Yani diğer kazma arkadaşlar e, hem kısa hem de kötüydü. E, en azından bunu aldığım zaman uzun bu en azından hani e, biraz daha uzaktaki yapılara şey oluyor. Ya arkadaşlar adamın yaptığını gördünüz mü ya? Kilim kill benim de aldım. Neyse. Ben aşırı çok sevdim bu haritayı da Buga paketinde. Allah. Heh. Ee, ben öneririm evet tabii ki. Ee, ama kazmasını önermem. Kazması olarak benim şu an kullandığım e, şu hatta gösteriyorum şu an. Şu kazmayı kullanırsanız açıkçası bence daha iyi. E, çünkü F N Ş'nin o şeyin içinde çıkan kazma hem biraz küçük hem de uzaktaki yapılara, yani çok biraz uzaktaki yapılara sıkamıyorsunuz. Ve orada adam var. Ya şey almış, double pump almış gördüm. Şimdi e, fark ettiyseniz geriye sarın bakın, e, dash attı gördüyseniz. Lan salak. Of çok iyi çok iyi. Ben acayip iyi gidiyorum. Aldım. Anladım. Gerek yok.
Ben şuraya bir silip süpürelim ha. Oh. Tamam. Benim çok dalgasına ihtiyacım var. Uf. Ha, şurada var. Tamam, altı tane oldu. Arkadaşlar yani bura F N Ş Prime gibi bir harita arkadaşlar. Ben öneririm size. E bir kere seyredince bu çıkıyor ama galiba sınırlı sürede bu harita. Yani oynayabildiğiniz kadar oynayın. Ya bir kere bile değmedi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir kere bile değmedi. E, arkadaşlar bu arada e, yakın zamanlarda canlı, yani cumartesi günü canlı yayın açmayı düşünüyorum. Canlı, oy acayip iyi aldım. E, gelmeyi unutmayın. Ha, bir oradan bir buradan sıkıyorlar. Biri oradan gelir, biri buradan gelir. Ya bu nasıl bir şey ya? Öldüğüm yere geri gidip lootumu alacağım. Ya alamam ki. Aa, ah, ah. Oh tamam. Aha. Bu da varmış ya zaten. Bir zamanda canlı yayını açtığım zaman arkadaşlar güzel bir eğleneceğiz bayağı. Hatta bayağı eğleneceğiz. Yani açıkçası gelmeyi unutmayın derim. Böyle işiniz yoksa müsait olduğunuz zamanlarda gelin. Bak o adam iki devirde bak o Klix bak. Klix sen benim dostum değilsin. Sen benim düşmanımsın Klix. Abo.
Ya öldüğüm şeye bakın ya, öldüğüm şeye bakın şu. Arkadaşlar bak bunu bak bunu hiç gerçekten sevmiyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Geliyor size birisini öyle bakın arkadaşlar, bak bunda da artı elli can yok. Yeniden de artı elli can yok. Çok kötü, çok kötü. Ben bilmiyorum. Yani. Oh. Sniper. Of. Kafasına yüz otuz iki yedi ya adam. Ha, adam bize arkadaş olmak istiyor ama no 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 Clix. Sen bana arkadaş olamazsın. Biz çünkü ikimiz düşmanız Clix. Evet biliyorum. F N Ş Prime'de yendin ama eskiden World Cup'lara çıktığın zaman hiçbir zaman yenilemiyordun. Ve orada ve sadece orada hiçbir boş adam gibi duruyordun ama F N Ş Prime'de Allah senin yüzüne güldü ve yendin yani. Çok da güzel yendin, kötü diyemem. Peterbot'ta tabii ki de ben izledim tabii ki de. Pet, oğlum bu nasıl bir yapı ya? Ben öyle mi yapı istedim? Peterbot'ta e, arkadaşlar Prime açtı adam resmen üst üste adam kill alıyor. Pet, Peterbot Prime açtı yani resmen bu ay. Bu ay Peterbot'un şeyi yani. Victory. <laughs> Tamam tamam.
Kötü kullandım ama yapacak bir şey yok. Aa, o an elim kaydı, pardon. Ya vere vere şu koruyucusunu mu veriyorsun ya? Of, çok kötü korudum. Korudum pardon. Attım. Yakın zamanda crosshair yapacağım dediğim gibi. Belki videosunu çekebilirim işim olmazsa. Sandık var. Ya. Acaba biraz konuşurken oynamak zor ya ondan. La ben mamutumu, mamutumu bırakmışım ya. Beynime tüküreyim ya. Öf. Şimdi dön babamdan her yerde mamut arayacaksın. Bak bunda da yok mesela. Ya ama anlamadığım şey şu. Evet, sniper kullanıyorum. Sniper kullanmıyorum demiyorum. Evet, proyum da biraz ama biraz proyum. Yani bir e, bir iki yüz kere falan kafadan vurmuşluğum var. Az yani ama. One down. Two down. Hadi. Oy. Ya. Ya bak senin var ya o Angelo Landis bu senin oynayacağın oyun işine tüküreyim. İkide bir de niye beni arkalıyorsun acaba? Neyse. Yani kanser bir şey demiyorum.
Ya oğlum ben neyse bir şey demiyorum arkadaşlar. Gö- gördünüz mü adam canım elli idi ya, canım elli idi. Nasıl söndürdüm oğlum onu ya? Oğlum adama yazık ya. Adama yazık, yemin ederim. Arkadaşlar siz görmüşsünüzdür. Yaptığımı yani, of. Öyle sırtında onun kırıldı kankası. Hiç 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 hiç. Açmıyor musun? Ben açarım. Oğlum ben neyim? Şimdi yoruma herkes şey diyecek. İşte lan sen bok gibi oynuyorsun lan falan diyecekler arkadaşlar. Ee, vallahi hiç ağlamayın. Ya da neyse neyse tamam. Öz, ö- özür dilerim, özür dilerim, tamam. Özür dilerim, pardon. Ben kızgınlığım aklıma geldi de pardon. Ağlamayın bak, hoş olmaz arkadaşlar. Yani siz bana ne kadar yaptığınızda ben sizin sizin o attığınız abonelerin, like'ların sayısını ben şey yapamam arkadaşlar. Ben o yüzden size ağlayamam diye, diyemem arkadaşlar. Bana meydan okumadığınız sürece. Ağlamayın. Hoş olmaz arkadaşlar. Benim de ağzımdan kaçtı. Hatta ağzımdan bile kaçmadı yani. Öylesine söyledim. Yani arkadaşlar hoş değil. Gerçekten böyle şeyler hoş değil. Ben burada günlük bak dün video çekmeye çalıştım, çekemedim. Yoğunduk. Bayağı yoğunduk. İki gündür video gelmiyor. Orada yaptığım mallığı gördünüz mü? Pompalımı bıraktım. Yoksa kill benimdi. Neyse. Yani siz beni umarım iyi oynuyorum diye değil, güzel sohbet ediyoruz diye, bu Arda'nın lafıdır bu, selamlar. Ee, ben inşallah e, o diye seviyorsun. Yani ben iyi, güzel sohbet ettiğimiz için, aramız iyi olduğu için olduğunu düşünüyorum. Yani hoş değil arkadaşlar, böyle yok sen bok gibi oynuyorsun. Yok şu hoş değil arkadaşlar. Ben size açık açık söylüyorum. Ben bir de, de demenizle gibi zaten banlanıyorsunuz. Ben banlıyorum yani sizi anında. Benim umurumda olmuyor yani. <laughs> Burada acayip şu an şey yapıyoruz. Yani e, böyle benim istediğim böyle benim takipçilerim güzel olsun. Benim takipçilerim beni kursun, beni sırtlasın istiyorum. Yani benim tek istediğim o. E, ayrıca hmm, yani seviyorum ya sizi. Gerçekten seviyorum. YouTube'u gerçekten seviyorum. Gerçekten seviyorum ve o yüzden hep videolar gelmeye devam edecek ve etmeye devam, yani gelecek ve e, de- devam edecek yani bu Fortnite videoları. Güzel. Canım gidecek mi dedim, gitti. Ay. Oh. Hadi arkadaşlar challenge, canım yenilemeyeceğim. Ölene kadar video tamam bak şimdi şu an çıkıp videoyu kapatıp e, şey yapacaktım. Yükleyecektim videoyu. Biraz zaman alıyor. Çünkü hani e, şey falan yapıyorsun arkadaşlar. Hani oradan alıyorsun. Ya alıyorsun koyuyorsun. Ben şarkı falan eklemiyorum. Daha o kısma, kısımlara gelemedik. E, ama gerçekten zor oluyor biraz. Ha tamam tamam son bir son bir kişi kalmış arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapayım. Ee, arkadaşlar lan ya canım.
Şu kendimi bir öldüreyim, açıklamamı yapacağım. Evet arkadaşlar, e, bir dahaki e, Fortnite videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ama e, bir saniye, e, hoşça kalın demeden önce arkadaşlar like atıp e, abone olmayı lan oyun bakında e, unutmayın. Daha oyun da bitti. E, şu an bu haritaya gelip e, oynamanızı gerçekten öneririm. E, o zaman bir dahaki Fortnite videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.